Arkadaşlar hepinize merhabalar. Çalışmalarımız biliyorsunuz iki aşamadan geçiyor. Konu çalışması ve soru çözümü. Peki gerçekten doğru verimi elde edebilmemiz için çok konu mu çalışmalıyız, çok soru mu çözmeliyiz? Buyurun videomuzda cevaplayalım. Çalışmalarımıza baktığımızda bizim yaptığımız alt temada ne var? Konu çalışmalarımız var. Ondan sonra soru çözümlerimiz var. Fakat bunun dengesini kurmakta problem yaşayan öğrenciler görüyorum. İki tarafta değerlendireceğiz olayı. İlk önce bir şeyi değerlendirelim istiyorum. Bir soru çözümünü ya. Çok soru çözenler ne gibi problemle karşılaşır? Böyle karşılaşıyorum öğrencilerle. Getirmiş bana çalışmasını, bakıyorum. Abi günde 700-800 tane soru çözüyor. Kendi kendime sorguluyorum böyle bir. 700-800 tane soru çözüyorsun ama günde kaç saat vaktini alıyor senin bu? 10 saat. Belki daha fazla. Konu çalışması, konu tekrarı nerede? Yok. Bu konuyla alakalı senin bir fikrin var mı? Yok. Soru çözerek nasıl olacak? Hocam ben öyle yapıyorum. Olmuyor. Deneme sonuçlarına bakıyoruz. İstediğini alamıyorsun. Bakın arkadaşlar, çok soru çözerek bazı noktalarda başarılı olabilirsin. Bazı branşlarda, bazı konularda. Sen hepsine bütünsel bir şekilde yaklaştığında, yani soru bazlı bir yaklaşım sergilediğinde emin ol istediğin sonucu alamayacaksın. Herkes olaya şu şekilde bakıyor. Günde 700-800 tane soru çözersem kesin kazan. Ya arkadaş böyle bir şey olsa biz sana zaten söyleriz yani. Mesele burada soru miktarından çok. O sorularda ne oldu? Yani doğru yapıyor musun senin soruları? Yarısı yanlışsa ne anlamı var onların? Nerelerde soru bazlı çalışılabilir? Ben sana söyleyeyim. Paragrafta. Ya diyoruz zaten sabitleyin. Problemde yine sabitleyin diyoruz. Geometri yine sabitleyin diyoruz. Bakın bunlar pratik temalı. Bunlar çok soru görürsen gerçekten istediğimizi alırız. Ha şu da var. Örnek veriyorum geometride evet çok soru çözelim ama ya geometride belli kuralları bilmezsek, belli yöntemleri bilmezsek ya o soruyu nasıl çözeceğiz? Çözemeyeceğiz. Gene alt temada bir konu çalışması gerektiriyor zaten mesela. Çok konu çalışanlar var. Ya bir mezun öğrenciyle görüştüm geçen, bana şunu diyor ya. Geçen sene konu çalışmaktan hocam diyor soru çözemedim diyor. Zaten en önemli kısım bu değil mi? Bakın konuyu bilmekten daha önemli bir kısım varsa o da şu. O bildiğin konuyu, o bilgilerini aktarabiliyor musun? O soruda kullanabiliyor musun? Eyleme dökebiliyor musun? Mesele bu zaten. Orayı da kaçırmışız. Ya peki bizim ne yapmamız lazım hocam? Yani çok konu da olmuyor, çok soru da olmuyor. Ne yapacağız? Ortasını bulacağız. Mesela şöyle söyleyeyim, dedik ya hani çok pratik yapmamız gereken şeyler belli. Ya çok konu çalışmamız gereken şeyler de belli. Mesela ayt kısmında sağlam konu çalışmalarının olabilir. Onu söyleyeyim. Sistemlerde konuyu çok iyi biliyorsan abi soruyu zaten yaparsın her türlü. Hani çok iyi biliyorsan konuyu. Ne bileyim işte türev integral limitte konuların sağlamsa, bitkide konuların sağlamsa, edebiyatta, Cumhuriyet döneminde konun sağlamsa, yazar eserleri iyi biliyorsan zaten yaparsın. İşte burada dengeyi kurmak gerekiyor arkadaşlar.
O dengeyi kurmadığınız sürece verim elde etmeniz mümkün değil. Çok net söyleyeyim. O yüzden ne yapacağız? Gerektiği gibi davranacağız. Yani problem bizden pratik istiyorsa pratiğini vereceğiz. Edebiyat bizden konu çalışması istiyorsa babalar gibi konu çalışmasını vereceğiz, yapacağız. Ama tamamıyla soru, tamamıyla konu, bu bizim asla tavsiye ettiğimiz bir durum değil. Bu aslında sizin hiçbir adım dahi ileriye gitmemenize sebep olur. İstediğinizi alamazsınız. Bu sefer motivasyon düşüktü. Çok soru çözene bakıyorum. Ne yapıyor? Çözmüş sorular ama yarısı yanlış. Olmuyor hocam. Abi konuyu bilmiyorsun ki çok soru çözüyorsun. Konu çalışana bakıyorum. Konuyu biliyor. Hiç soruyu aktarmamış. Bilgi havada kalmış. Uçmuş gitmiş. Yani bilgiyi biz nerede sağlamlaştırırız? Soruda sağlamlaştırırız. Onu yapmamış. O da sıkıntı. Dengesini kurmak zorundayız bunun. O yüzden bugünkü videomuz soru mu konu mu aslında sorusuna bir cevap niteliğindeydi. Sorularınız olabilir bununla alakalı. Yorumlara bekliyoruz. Telegram grubumuzdan da yine sorabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın diyelim. Dengeyi iyi koruyun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.